Baba.
Ne var?
Zombi istilası çıksa ne yapardın?
Teslim olurdum, donlarımı aşağı indirirdim.
Abi böyle bir şey olsa Türkiye'de böyle yeni yeni kahramanlar çıkar piyasaya anasını satayım. Böyle bir imaj yaparlar kendilerine. Mesela zombi mi lan o? <clears throat> Abi Hakkı abi çevirsene abi oradan ya. Abi çevir indireyim buradan.
Anladınız herhalde.
Öncelikle bir Türk misafirperverliğini gösteririm. Tutarım kollarından birkaçını. Götürürüm eve, annem babamın elini öp. Çay kahve falan. Sonra seçici yiyiciliği öğret. Öyle herkes yenmez. Yeni Türk sonuçta. Zehirlenip ölsün istemeyiz. Hangi etler yenir, hangi etler yenmez bunun tartışmasını yaparız. Sonra efendim sen yoluna ben yoluma.
Ya kesinlikle hayalim falan böyle zombiler dünyaya gelsin, istila is- istila istila etsinler. <laughs> Ondan sonra <laughs> sonra biz böyle markete girelim, böyle istediğimiz her şeyi alalım, eve dolduralım. Ev hapsi gibi bir şey olsun, evden çıkamayalım. Böyle istiyorum yani, güzel olabilir.
Ya biz vampirlere sarımsak gösterip onları kaçırtan adamlarız. Bak. Bunları mı nasıl kaçıracağımızı bilemeyeceğiz ya. Sarımsak olmaz soğanla kovalarız.
Şimdi ilk olarak kendime bir kanki bulacağım. Bir tane Eagle, bir tane Magnum, bir tane Sniper. Geline geçene sıkardım ki eminim bundan ilk ben zombi olacağım.
Ben kesin zombilerden birine aşık olurdum. Kendimden bekliyorum öyle bir sırlık. Sonra oturur benim beynimi yerdi. Allah'ım çok romantik. Cidden ama ya. Çok marjinal. Oo.
O değil de keşke çıksa ya. Vallahi nasıl bir şey olur çok merak ediyorum. Yani yarın öbür gün falan çıkarsa asla şaşırmam. Sonuçta filmlerden idmanlıyız. Asıp keseriz. Problem yok bence.
Merhaba, zombisiniz herhalde. Zombi yapacaksın beni. Isıracak mısın? Nasıl olacak şimdi? Önce yüzük falan olmuyor mu? Olmadan böyle normal ısırıyor musun? Ne yapsak önce bir sinemaya mı gitsek falan değil mi? Evin var mı senin? Hı?
E Yani tabii şimdi şöyle de bir gerçek var. Bir zombi istilası çıksa dünya ikiye ayrılır. Walking Dead izleyenler ve Walking Dead izleyenlerle arkadaş olanlar. Bir de diğer ezik taraf Walking Dead izlemeyenler. İzleyenler işi biliyor.
Ben bu soruyu çok düşünmüştüm. Kalıp savaşamam, korkarım. Al ısır ya derim, al ısır. Ben de zombi oldum, ben de sizdenim. Ya da zaten zombiymiş gibi yaparım, ısırmaz.
Ya hoş geldiniz <laughs> derdim. Çünkü misafirperver bir e, toplumuz. O yüzden onlar da zamanında öyle yani.
Zombi. Sigara var mı?
Sigara var mı?
Aa, aa. Se Selahattin abi. Zombi istilası çıkmış la, duydun mu? Selahattin abi. Se Selahattin abi, Osman abi niye kemiriyor? Bırak abi Osman. Osman abi sen gel abi. Gel şöyle otur. Sen kolumu, sen niye kolumu kemiriyorsun? Dolapta ekmek var, oraya ye lan. Siktirin gidin lan.
Oğlum ekmeksiz yeme. Doymazsın, doymazsın, yavaş ye.
Ölüsün. Iy ölüsün, ölüsün. Iy ölü gibi kokuyorsunuz be. Oğlum korkmuyorum sizden. Babam dedi ki ölüden değil diriden kork. Sikimde değilsiniz amına.
Yıllardır zibilyon tane zombi filmi çekildi. Ve ve hep benim aklımda olan bir tane vardı. Onu da nihayet Walking Dead'deki Michonne, yanlış hatırlamıyorsam üçüncü sezonda falan yapmıştı. Orana burana zombi bağırsağı koyup aralarına karışacağım, partileyeceğim.
Vallahi benim tersim pistir. Ağzını yüzünü dağıtırdım hepsini. Kepçeyle döverdim hepsini. Hiç tırıs acımam ben. Tükürürüm suratlarına. Ama şey huyum da vardır mesela. Al al onu al deyip sevmediğim birinin önlerine atıp kaçabilirdim. Yaparım ya, acımam.
Çok hızlı gitmiyor muyuz sence? Sonuçta hayatımın zombisi olacaksın. Senin hakkında hiçbir fikrim yok yani. Bilmiyorum hiçbir şeyde. Belki aynı değil. Belki benim kan grubumdan hoşlanmayacaksın. Bence biraz tanı. Zombiliğe hazır mıyım bir onu bile bilmiyorum. Zaman. Her şeyin ilacı.
Kanka zombi istilası çıksa ne yapardın?
Kanka vallahi bizim ev on birinci katta. Allah'a şükür çelik kapımız var, sitenin güvenliği var. Sitenin bakkalının da scooter hizmeti var. Zombi mombi dinlemez. Dedemden kalan tüfek var. Biz yaşarız abi. Biz yaşarız ya.
Zombi istilası çıksa kendi kendime şu soruyu sorardım. Binlerce yıllık insanlık tarihinde kıyamet bize mi denk geldi amına koyayım?
Zombi istilası olsa ne yapardık? Hmm. <laughs> Yürüyen uçak.
Ben de zombi olurdum. Sanki hep bunu bekliyormuşum gibi oldu biraz ama gerçekten kaçmaya hiç niyetim yok yani.